Hey hey! Niye kapıyı kilitledin? Çıkar beni buradan!
Bakalım şimdi nereye kaçacaksın? Eğer bana yardım edersen bu kapıyı açacağım. Yoksa burada yanıp kül olursun. Anladın mı beni?
Hayır, olmaz böyle şey. Yardım etmeyeceğim, unut bunu.
Tamam, sen bilirsin. Rajeev! Rajeev!
Tamam, üzgünüm. Buradan çıkmazsam pişmiş tavuğa döneceğim. Bana yardım et Vikram. Beni çıkar buradan. Lütfen. Söz veriyorum, sana yardım edeceğim. İstediğini yapacağım. Lütfen. Hatalı olduğumu biliyorum. Bay Ahlavat için çalışıyorum. Çocukluğumdan beri sadece o benimle ilgilendi. Ona nasıl ihanet edebilirim? Lütfen beni buradan çıkar. Biliyorum sana, sana çok kötü şeyler yaptık ama söz veriyorum. Rajiv'i kurtarmana yardım edeceğim. Gerçekten. Evet, Rajiv'i öldürmeye çalışan bendim. Ama sadece Bay Rakesh'in emirlerini yerine getiriyordum. Rajiv'in yerine geçmek istedi. Lütfen yardım et. Sana söz veriyorum, Rakesh'in nerede olduğunu sana söyleyeceğim. Sadece beni buradan çıkar. Lütfen, lütfen beni buradan çıkar. Yanmak istemiyorum, ölmek istemiyorum. Lütfen.
Bu aptalın bu kadar alçalabileceğini hiç düşünmemiştim.
O adam psikopatın teki. Kardeşini elde etmek için her şeyi yapar. İnan bana, ben burada ölmek istemiyorum. Lütfen yardım et, kurtar beni.
Ne yani, söylemek istediğin Rakesh Pari'yi seviyor mu?
Hayır hayır, o sadece bunu gurur meselesi yaptığı için onunla evlenmek istiyor, o kadar. Başka bir şeyden değil.
Hayır hayır. Eğer Pari'yi elde edemezsem hayatımın bir anlamı yok. Onsuz yaşamak istemiyorum. İnsanlar Rakesh Singh, Ahlavat Pari gibi sıradan bir kızla evlenemedi diye bana gülecekler. Buna asla dayanamam, hayır. Eğer Rajiv'i öldüremezsem ben kendimi öldüreceğim. Pari! Burada mısın sen? Ben buradayım, korkma, tamam mı? Buradan çıkmalıyım. Eğer Pari ile evlenemezsem yaşamanın bir anlamı yok. Her yerim yandı. Hayır hayır, iyiyim ben, iyiyim, iyiyim, tamam tamam. Bu acı dolu ölümü istemiyorum, olmaz. Hayır. Ne olursa olsun Rajiv'den intikamımı almalıyım. Ama ne yapacağım? Hayır. Neden yanayım ki? Rajeev yansın, o ölsün. Sakın öfkeni boşuna harcama. Neden? Neden kendini öldürüyorsun? Hayır, bunu yapmana gerek yok. Yanacak olan Rajeev. Rajiv'i, Rajiv'i kıskanmana gerek yok. Aslında Rajeev beni kıskanmalı. Öfkeni kontrol etsene. Odaklan, odaklan biraz. Bu öfkeni Pari'nin hayatını mahvetmek için harca. Rajeev bugün ölecek. Evet, kesinlikle. Bugün ölecek.
Daha ne bakıyorsun? Yardım etsene bana. Beni dışarı çıkar. Söz veriyorum. Sen benim hayatımı kurtarırsan ben de Rajiv'i kurtaracağım. Lütfen beni buradan çıkar. Burada ölmek istemiyorum.
Şimdi söyle bana, daha önce Rajiv'i öldürmeye ya da ona zarar vermeye çalıştın mı Şera?
Benden korkuyor musun? Yani ben iyi bir aileden geliyorum. Rakesh'e benzemem.
Hayır.
Hayır mı?
Yani evet.
Evet mi, hayır mı? Benden hoşlanmıyorsun değil mi?
Hayır bak.
Biliyordum, benden hiç hoşlanmıyorsun. Biliyorum, benim hatam.
Hayır hayır öyle demek istemedim. Aslında senden hoşlanıyorum.
Biraz mı hoşlanıyorsun?
Hayır, senden çok hoşlanıyorum.
Gerçekten mi? O zaman konuş benimle. Hem biraz dertleşmiş oluruz. Ne de olsa birileri gelene kadar zaman geçireceğiz. Hı?
Hala zamandan söz ediyorsun. Ateşin içindeyiz, görmüyor musun? Buradan bir şekilde hemen kurtulmalıyız.
Konuşsak da konuşmasak da gerçek şu ki sıkışıp kaldık. Ve buraya sadece senin için gelmiştim. Ama şimdi...
Benim için mi?
Evet Pari. Senin için gelmiştim. Anneni dışarı çıkarırken baban yanıma geldi ve bana dedi ki...
Annemi kurtardın mı?
Evet. Onun için gelmemiş miydin? Annem annenin mutfakta sıkışıp kaldığını öğrendiği an bana haber verdi. Ben de onu buradan çıkardım işte. Onu kurtarırken de tam burada mahsur kalmıştım.
Özür dilerim. Bunların hepsi benim yüzümden. Senin hayatına girdiğimden beri başına çok kötü şeyler geliyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Özür dilerim.
İşte böyle. Ağlamaya devam et. Neden durdun? Ağlamaya devam et. Ben de kova bulmaya gideceğim. Ve onu senin gözyaşlarına dolduracağız ve sonra ateşin üstüne döküp buradan kurtulacağız. Nasıl plan? Vay canına. Gülümsüyor musun sen? Planımız iptal oldu ha?
Evet. İptal oldu.
Gördün mü? Sana gülmenin o kadar da zor olmadığını söyledim. Sebepsiz yere ağlıyorsun. Ve biliyor musun? Güldüğün zaman daha güzel görünüyorsun. Burada sıkışıp kaldığımızı biliyorum evet ama ne kadar ilham verici olduğunu bilmiyorsun. Yani güven bana, senin gibi birini gerçekten hiç görmedim. Ve sanırım asla da görmeyeceğim. Yani sende başka bir şey var. Başka bir çekicilik var. Birinin yanından geçerken o kişiyle bağ kuruyorsun. Bu ilişkinin bir adı olmaz ama çok özelsin Pari.
Anlamadım.
Anlamadın mı? Bak sana anlatayım. İlk tanıştığımızda sen zor durumdaydın. Ben de işe gidiyordum. O an senin sıkıntıda olduğunu gördüm ve her şeyi unuttum. Tek düşündüğüm sen oldun ve... Ve evet, kendi yoluma gidebilirdim. Ama bir şey beni sana itti. Acaba neden? Çok garip. Nedenini bilmesem de sen gerçekten ilham vericisin. Bak, biri seninle tanıştıysa ve ertesi gün öleceğini biliyorsa senin için hayatta kalabilir Pari. Bana inanmıyor olabilirsin ama bu başıma geldi. Rakesh'in adamları peşimdeyken tek düşündüğüm Pari için yaşamak ve geri dönüp onunla evlenmekti. Sen benim umudum ve yaşama sebebim oldun.
Ve o yüzden yaşadım ve sana geri döndüm. Yanımda değildin ama ben seni hep hissettim. İşte bu yüzden her zaman yanında olacağım.
Şimdi daha iyi misin?
Demek ikiniz de buradasınız. Ben de sizi arıyordum. Dışarı çıkın, burası güvenli değil. Hemen dışarı çıkın hadi. Hadi. Neye bakıyorsunuz siz? Hadi. Ne duruyorsunuz? Hadi senize.
Biz böyle iyiyiz. Anladın mı? Bizi kurtarmana ihtiyacımız yok. Git buradan.
Bak bana.
Beni dinle Rajeev. Bu evi ateşe veren aslında Rakeş. Evi yakarken gördüm.
Evet, ben yaptım. Doğru, itiraf ediyorum, ben yaptım. Ama şimdi pişmanım işte. Buna kefaret ya da başka bir şey diyebilirsin ama seni gerçekten kurtarmak istiyorum. O yüzden hadi, çıkış yolunu biliyorum. Gelin. Kötü bir adam olduğumu biliyorum ama lütfen şimdi iyilik yapmama izin verin. Hadi ikinizi de kurtarmak istiyorum. Hadi gelin lütfen. Hadi, hadi hızlı olmalıyız. Hadi, lütfen hadi. Hadi çabuk olun. Daha neyi düşünüyorsunuz?
Korkmana gerek yok. Ben senin yanındayım. Sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Bunu o da çok iyi biliyor. Merak etme. Gel hadi. Güven bana Pari.
Hadi gidelim artık.
Hadi.
Hadi.
Dikkatli ol. Evet.
Hadi.
Tam burada dur. Bu seni az da olsa ateşten koruyacaktır. Çıkarayım deme, tamam mı?
Hadi.
Gel. Gidelim.
Yalan söylemeyeceğim. Rajeev'i öldürmeye çalıştım ama ne yapabilirdim ki? Bu bana verilen bir emirdi. Hem Rajeev bizden kurtuldu. Parineeti'yle evlenmek için elimizden kaçtı. Her şeyi yaptı. Lütfen sana yalvarıyorum, beni kurtar. Ailem var. Ölmek istemiyorum. Ailemi düşün. Hem her şeyi yaptım zaten. İstediğin, istediğin her şeyi söyledim. Lütfen beni buradan kurtar artık. Beni buradan çıkar da hemen gidip Rajeev'i bulalım. Buradan çıktığımda onu kurtarmana yardım edeceğim. Hadi, yemin ediyorum sana, kurtar beni artık. <laughs> Vikram, nereye gidiyorsun? Sana her şeyi anlattım. Hadi, hadi yalvarırım, acele et. Burada ölmek istemiyorum. Yalvarırım. Söz veriyorum, her şeyi yapacağım. Hadi, hadi, hadi daha sert vur. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yemin ederim ki istediğin her şeyi yapacağım.
Hadi acele et, çabuk olun.
Buraya biraz su getirin.
Çabuk.
Hadi. Ne duruyorsunuz, çabuk olun.
Anne, içerisi hala cehennem gibi. Daha ne kadar sürecek?
Sen hiç merak etme canım. İtfaiye yolda. Bir iki dakikaya burada olurlar. Sen sadece Tanrı'ya dua et.
Alo. Neredesiniz çocuklar? Daha ne kadar var?
Sadece Rajeev ve Pari'nin güvende olmasını istiyorum, o kadar.
Teyze bak, Rajeev iyi olacak, endişe etme. Sen şu an sadece kendini düşün.
Rajiv'in korkusuz ve cesur olduğu için dışarı çıkacağını biliyorum. Ama ben de bir anneyim, ne yapayım? Ne kadar güçlü olursam olayım çocuklarımı tehlikede gördüğümde korkup endişelenirim. Elimde değil ki canım. Sağ salim çıksınlar.
Sen Tanrı'ya güven teyze. Her şey yoluna girecek.
Kardeşim, hadi buraya gel. Buraya gel.
Hadi hadi ilerleyin hadi.
Dikkat et Rajeev, yaralandın mı?
Benim için endişelenme.
Dikkatli ol. Ah, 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 dikkat et.
Sorun yok, sorun yok. Küçük bir yara o kadar.
Simar! Simar! Nereye gidiyorsun?
Nupur hala gelmediler. İçeride olup olmadıklarına bakacağım.
Tamam, dikkat et.
Tamam, sen de.
Burada durma, hadi geç şuraya. Hadi gidin, acele edin çabuk.
Yüce Tanrım, Rajeev ve Pari'yi lütfen oradan çıkar.
Dikkat et Rajeev, yaralanmanı istemiyorum.
E, bekle bekle bekle. Siz, siz gidin, ben hemen döneceğim.
Abi, Rajeev ve Parineetii hala içeride ve baksana yangın her yere yayılmış.
Ne yapacağız?
İtfaiyenin gelmesi neden bu kadar uzun sürdü? Neden hala gelmediler?
Onları daha yeni aramıştım ama... Ben... E, Harman, ben Rajeev ve Parineeti'i kurtarmak için içeri giriyorum.
Hayır abi, sen değil. Bu ateşin içine seni sokamam. Ben içeri gireceğim.
Hayır Harman, bak dinle.
Senin oraya girmeni istemiyorum abi. Ben gireceğim.
Bırak gideyim işte Harman.
Hayır abi, hayatını riske atmana izin veremem.
Dinle. Kayınvalidem seni arıyor. Hatta ikinizi de çağırıyor. Hadi gidelim. Bak ne yapıyorsun sen? Neden giriyorsun ateşe?
Pari, dinle dinle Pari, dursana dursana. Pari bekle. Diyorum ki e, burada kal. Ateş her yeri sardı baksanıza. E, Rajeev ve ben yolu açalım. Ardından sen gelirsin, olmaz mı? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.